Herkese merhaba. Ee, seramızın son hali bu şekilde. Ee, yağışlardan dolayı henüz bir toprakla ilgili bir işlem yaptıramadık. İşte böyle etrafı falan toparlıyorum. İşte burada böyle bir ateş falan yaktık. Ee, bir önceki videodan hatırlarsınız. Buralar komple böyle ot içerisinde teller falan vardı. Bütün telleri söktük. Ee, teller burada. Böyle hepsini topladım. Ee, bayağı uğraştıran bir işlem oldu. Vakit buldukça ilgilenmeye çalışıyorum burayla ama e, bir taraftan da evden çalışmam gerekiyor. E, yağış da çok fazla olduğu için zaten ilgilenemedik diyelim. Şimdi arkadaşlar bugün şöyle bir işlem gerçekleştireceğiz. Buradaki demirleri kesmem lazım. Döviz kuru çok fazla arttığından dolayı tabii her şeyin fiyatı da arttı malum. E, buranın sadece buranın kapanmasına yetmiş bin lira kadar bir para istiyorlar. Buradaki demirlerin tadilat edilmesi, yıkılan yerleri. Buraları hatırlarsınız hep ottu, şeydi. Bunların hepsini topladım, temizledim buraları. E bir de tek olduğum için yani iş bayağı zor ilerliyor. Ondan sonra e, arka taraf keza aynı şekilde. Buraları da toparladım. Şimdi bu yamulan demirleri keseceğim. Daha sonrasında yarın veya diğer ertesi gün e, kepçe gelecek. Kepçe üst tarafı şey yapacak. Şurada yukarıda görünüyor mu? Görünüyor. E, kurumuş bir tane çam ağacı var. Yanında da başka bir ağaç var. Bu kadar büyük ağaç nasıl kurudu bilmiyorum ama kurumuş. E, bunu yıktıracağım muhtemelen. Ondan sonra işte bazı ekipmanlar falan aldım bu arada. İşte motorlu e, şey tırpan, motorlu çapa. Çapa şu an burada değil. E, tırpanı aldım bir tane. Datsu marka bu da. Ne aldın ne ettin diye merak eden olursa şöyle Dat, Datsu diye bir marka. Güzel işimi görüyor. Bayağı böyle bir etrafı temizledi etti. Bir sıkıntısı yok. Şimdi arkadaşlar ben çalışmaya başlayacağım. Arada da böyle video çekeceğim. Çünkü çok zor oluyor yani. Hem bir taraftan kameranın açısını değiştir. İşte ne bileyim yağmur başlıyor, bir şeyler oluyor derken e, fotoğrafladım. Buranın eski halini, yapılırkenki halini. Hepsinin fotoğraflarını çektim. Onları bir slide olarak vereceğim yapım aşamasına. E, ama diğer taraftan her şeyi videoya almak gerçekten bayağı böyle uğraştırıcı ve zor oluyor. E, şimdi ben şu demirleri kesmeye başlayayım. Size, siz de hızlandırılmış halini şu anda izlemeye başlayın.
Şimdi şuradaki kısım ve umarım çekiyor şu an kamera, bilmiyorum. Şuradaki kısmı e, komple şu şekilde L olarak burayı komple çıkartacağız. Daha sonra şuradaki kısımları alacağım. Yalnız bunu demir testeresiyle yapacağım. Çünkü elektrik yok. Elektrik için üç yüz metre kablo lazım. Ee, bakalım o nasıl olacak. Burada büyük bir hata yaptık. Bu demiri büktük. Şimdi bu testere buraya girmeyecek. Bunu tekrar bir açmak lazım. Tabii ki açılmadı. Şöyle bir şey yapalım.
Yani. Arkadaşlar eve gittim. Ee, takımları aldım geldim. Şimdi bu sera demirlerini sökmeye devam edeceğiz.
Yukarıya doğru çıkıyoruz. Bu arada bir ufaktan bir rahatsızlığım var. O yüzden çok rahat hareket edemiyorum. Omuz tutulma sendromu diye bir şey. Az önce demir düştü koluma ama kamera çekti mi bilmiyorum. O söktüğüm yerleri, daha doğrusu demirleri sökerken bir tanesini yanlış taraftan söktüm. Bu büyük taşıdığım demir sol kolumun üstüne düştü. Sol kolumda zaten ağrıyordu. Seramızın üçüncü katına çıktık. Burada da ufaktan bir çalışma gerçekleştirdim. Burada e, incir ağacı falan çıkmıştı bir şeyler. İşte buradaki otları falan birazcık yoldum. Ee, ağaçların dalları budandı. Şu köşede bir şeyler vardı. Onlar falan dökülmüştü ama bunları ne için kullanıyorlardı bilmiyorum. Şöyle gözetleme kulesi gibi bir şey yapmışlardı daha öncesinde. Şu karşıdaki ağaca. Şimdi burası bu şekilde. Yarın bu kata başlayacağız. Daha doğrusu bir alt kata başlayacağız. E, mümkün mertebe hızlı şekilde yapmaya çalışıyorum ama e, her gün gelemiyorum maalesef. Bu arada e, buradaki yerlere seraların üçünün kapanmasının maliyetine iki yüz iki yüz elli bin T L arası para istediler. E, o yüzden kapat, kapatmayı planlamıyorum. Açıkta yapacağım. E, çilek yapmayı düşünüyorum. E, seraların etrafına bir tel çekip domuzlardan korumak için, çünkü inanılmaz derecede domuz var. E, seraların kenarlarına tel çekip e, içeride de tünel şeklinde sera yapacağım. Yani her yeri şeyle dolduracağım. E, bütün seralarda çilek olacak. Belki bir serayı deneme yanılma amaçlı e, kullanabilirim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. E, bu videoyu bu şekilde paylaşacağım. Yarın ve daha sonraki günler yapacağım işleri de ayrıyetten bir videoda e, paylaşmayı düşünüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese bol şans.